Merhaba, size nasıl yardımcı olabilirim? Özür dilerim, yazılımım gereği. Maalesef ben bir insan değilim. Memnuniyetiniz için bir dakikanın altında siparişlerinizi alıp temin etmem gerekiyor. Ama gereksiz sohbetimiz yüzünden bu süre dolmak üzere. Galiba espri yaptınız. Ha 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 ha. Hemen çağırıyorum.
Merhaba, size verilen hizmet süresince sanırım bir sıkıntı yaşamışsınız. Size nasıl yardımcı olabilirim?
Robotçum, sen bir mola ver. Bir git şöyle bir hava al, şarj ol. Kendini bir aç kapa bakayım.